Evet değerli dinleyenler, değerli izleyiciler, izleyecek olanlar, hepinize selamünaleyküm buradan. Aşk Müziğin yeni projesinde biz de varız. Tabii her zaman gibi, değil mi?
İlk konuğumuz sensin.
Yani ilk konuk biziz. İnşallah e, hatasız bir çalışma yapacağız. Akustikli günler diyelim bunlara, değil mi? Akustik günleri.
Tamam bak bu güzel bir isim oldu. Ben düşünmedim öyle bir şey.
He.
Akustikli günler.
He.
Aşk müzikli akustikli günler olsun.
Akustiklik devam edecek böyle.
Peki.
Ekip arkadaşım e, Berkant, Gökhan, Bıdık İsmail. Hep beraber bir, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Niye, niye ona bıdık İsmail diyorlar peki?
O Bıdık çünkü. <laughs> Erol Joker'in torunu.
Ha, ona tanımış olduk.
Tabii.
Eyvallah peki.
Kes, Keskin'in aptallarından. Efendim yeni parçamız var. Tayfun Soydemir'le beraber yaptığımız, tabii büyük emek onda.
Estağfurullah.
Olaydık biz de mutlu olaydık. İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem seninle olmayacak duaydık. Amin deyip çekip gitmeyecektin diyerekten hadi bakalım başlıyoruz. Üstüme basıp da çıkınca düze, sırtından vurup da gülerek yüze, beklesin deyip de gelecek güze, İlkbaharda çekip gitmeyecekti. Beklesin deyip de gelecek güze, İlkbaharda çekip gitmeyecekti. Olaydık biz de mutlu olaydık, İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem senle Olmayacak duaydı. Amin deyip çekip gitmeyecekti. Olaydık biz de mutlu olaydık. İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem senle olmayacak duaydı. Amin deyip çekip gitmeyecekti. Aşkın mızrabını gönül telime, oyuncak eyledin yine eline. Düşürüp de el alemin diline, bırakıp da çekip gitmeyecektin. Düşürüp de el alemin diline, bırakıp da çekip gitmeyecektin. Olaydık biz de mutlu olaydık. İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem senle olmayacak duaydık. Amin deyip çekip gitmeyecektik. Olaydık biz de mutlu olaydık. İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem senle olmayacak duaydık. Amin deyip çekip gitmeyecektik. Olaydık biz de mutlu olaydık. İkimiz bir tatlı yuva kuraydık. Madem senle olmayacak duaydık. Amin deyip çekip gitmeyecektik. Evet. Güzel.